Ya sabah da aklımdaydı biliyor musun? Çilingir çağıracaktım.
Niye ki?
Ya tutukluk yapıyor, sabah da yaptı. Heh.
Durduk yere kilit mi bozulur adam?
İyi akşamlar. Bir ihbarda bulunacaktım. Tarihi eser kaçakçılığı. Adresi veriyorum.
Abi burada yok. Abi burada bir şey yok.
Lan nereye koydu şerefsiz bunlar ya? Hiçbir yerde yok. Efendim abi. Abi çocuklar bakıyor, buldukları zaman ben sana haber vereceğim.
Bu işi halletmeden çıkmayın. Arayacağım birazdan. Alttan Alpay arıyor. Kapat bir.
Tamam abi.
Ben de İdris'le konuşuyordum albayım. Bu akşam bence bu işi erteleyelim. Konjektür olarak uygun değil şu anda.
Çok geç be Kenan'ım. Senden haber gelmeyince unuttun sandım. Ben de düğmeye bastım. Şimdi kaleden böyle çarşıya bakıyorum da... Polis ışıkları birazdan aydınlatır ortalığı. Ha? Gel sen beraber izleyelim buraya. Ne dersin?
Alpay! Alpay!
Efendim abi.
Hemen çıkın oradan.
Abi hiçbir şey bulamadık ki.
Yıkın dökün orayı. Geriye ne bir iz ne de eser kalsın. Yakın orayı gerekirse. Polisler geliyor.
Tamam abi. Yıkın ortalığı, çıkacağız çabuk.
Melek hala kendi derdini acısını unutmuş, beni düşünüyor. Bir daha yıkmayayım seni dedi. Ben de açık açık konuştum. Sevdanın ömrünü hesap edecek değiliz ya.
Tabii.
Yani ömrümüz yettiğince mutlu olmaya bakalım dedim.
İnşallah da öyle olacak kardeş. Kader onu buraya kadar sürüklediyse Rabbimin bir bildiği vardır elbet. Öyle değil.
Aynen öyle. Hayırdır abi, olay mı var?
Bizim oraya gidiyorlar. Locaya gidiyorlar. Allah Allah. Memur Bey ne oluyor?
Bizim dükkan orası.
Tarihi eser kaçakçılığına dair ihbar aldık. Geçemezsiniz.